Gerçekleştirdiğimi bilmenizi isterim. Gazetelerde bir haber çıktı siteler arkadaşlarımızın şeyinde. Bir spor kulübü başkanımızın işte bizimle ilgili ben tam metni tam bilmediğim için bir şey söyleyemiyorum. Bir beyanı olduğunu ifade ettiler. Bir yemekleri esnasında biz kendileri bize davetiye göndermiş, davetiyeleri getirmedik, bize de davet etmişlerdi. Bir yere davet ettikleri insanlara ilgili bir şey söylemeleri doğrusu çok münasip bir şey olmaz. Hele bu söz eğer eksik bir beyansa hiç yakışık olmaz. Buna belediye başkanı olarak belki söyleyecek çok söz vardır ama hemen buraya gelmeden önce sabahleyin Twitter'ıma baktığımda bir mesajın geldiğini gördüm. Bir haberin açtım okuduğumda ilgili bahsedilen arkadaşımızın bu beyanları söylemediği iddia eden cümlesi var. Bu doğrudur, yanlıştır. Artık bunun üzerine söylenecek çok söz yok. Bizimle kendisi bizim kendilerinde belediye başkanı olduğumuzu, dolayısıyla siyaset yapmadıklarını, bundan işlerin olmadığını beyan etmek suretiyle sözlerinden, tabii ben haberlere göre konuşuyorum. Yoksa kendim şahitlik üzerine şahit olduğum için söyleyemem. Haber yapanlar da mutlaka bilgi sahibi olup haber yapmışlardır. Ama biz bu bölge yönetici olduğumuz için bize düşen olayları sükunetle karşılamaktır. Ama tabii yapılan eksiklik varsa cevap vermek anlamına gelmez. O cevabı bize her platformda, her noktada da istediği kadar, istediği biçimde de verecek hem güce, hem yeteneğe, hem de her şeye de sahibiz. Ama madem kendileri bu beyanatlarıyla benim böyle sözüm yoktur diyorlarsa diyecek sözüm yoktur. Dolayısıyla bu sözün söylenmiş olmadığını kabul etmek durumundayım. Yani eğer çünkü kendisi o beyanatı yaparak, basın toplantısı yaparak, basına bilgi vererek böyle bir ifade olmadığını söylüyorlar. İlla insanlara siz hayır senin böyle sözün var demenin bir mantığı da yoktur. Ve biz yöneticiyiz netice itibariyle. Bir şeyin altını çizeyim. Biz bu 5 yıl, daha önceki yıllar 6. yılındayım. Her dönemimizde biz Beykoz'a, spora artan önemde değer vererek geldik biz. Hep hizmet yaptık. Hep arkalarında durduk. Onların büyümesi için, gelişmesi için düşündük. Beykoz'un çocukları spor yapsınlar diye ne kadar aktif olmamız gereken konu varsa aktif olmaya çalıştık. Her anlamda. Arsa bulma konusunda, bina yapma konusunda, ulaşım konusunda daha önceden aynı yardımlar yapıyorduk o konuda. Sonra da bu nakdi yardımlara çevirdik o konuda. Hiç esirgemeden arkadaşlarımız hizmet yapıyorlar anlayışıyla bunlara yardımcı olmaya çalıştık.
Özellikle Hisar Kulübü ile ilgili söylemem gereken birkaç cümle daha var ilaveten. 3 yıl önce veya 4 yıl önce, tam tarihini şu anda hatırlamıyorum. Büyük bir ihtimalle en az 3 yıl vardır tahmin ediyorum. Hisar Kulübü'nün Anadolu Çayırı'ndaki yerini Marmara Üniversitesi'nin girişimlerle birlikte Boğaziçi İmar Müdürlüğü yıkılmıştı. Bu yıkım tamamen bizim bilgimizin dışında gerçekleşen bir yıkımdı. Asla biz o yıkımla ilgili en ufak bir bilgimiz yoktu, haberimiz de yoktu. Arkadaşlar sonra bizlere geldiler. Sağ olsunlar. Sıkıntılarını ifade etti. O zaman yanılmıyorsam Başkan Adnan Güler arkadaşımızdı. Kendisine heyetini dinledik. Ve ne yapabiliriz düşündüğümüzde bizim boşalttığımız, aslında sıkıntı olan bir binamızı biz sokakta kaldıkları için, personelini yerleştirecek yeri olmadığı için de onlara tahsis ettik biz. Bila ücret karşılığı tahsis ettik ki buranın bugünkü aylık rakamı nereden bakarsanız bakın 4-5 bin lira aşağı buraya kira verme şansınız yoktur. Öyle bir yer burası. Gayet. Ama biz o binayı yıkacağız, o ayrı bir konu. Ama binanın konumu şu anda orası. Dolayısıyla biz ve şu anda kendilerine edindiğim duyum olarak söylüyorum. Sadece çay ocağını, içerideki çay ocağını, bizim ona meccane verdiğimiz yeri, otursunlar verdiğimiz yeri, onlar kiralayarak, kendi işlerinde kiralayarak ayda 4.000 lira yakın bir para kazanıyorlar. Bu belediyenin imkanlarından kazanmış oluyorlar. Biz oradaki çocuklar için, o bahsettikleri yavrular için, evlatlar için spor yaptığına inandığımız için böyle bir kaynağı onlara vermekte de hiç imtina etmedik biz. Yani bunu Beykoz'da her kulübe yapmıyoruz ama Hisar düşmüştü, sıkıntıya girmişti o anda. Sıkıntıları vardı. Kendilerini yalnız hissetmesinler de yanlarında olmak anlamında böyle bir jestte bulunduk biz. Bu belediye başkanı eğer sporla ilgili eksik düşünceler olsa hiç umursamaz bile öyle bir jestte bulunmak ihtiyacını hissetmezdi. Öyle bir jestte bulunmakla yani Hisar'da bana altın mı hediye ettiler derse yok, alakası yok. Bunun biz siyasi olarak olaya bakmıyoruz. Olaya biz insani olarak bakıyoruz, hizmet olarak bakıyoruz. Dolayısıyla Hisar'ın biz her türlü gelişimine destek vermek için de özel gayret sarf ediyoruz. Çayırla ilgili Hisarlara Beykoz'da sözümüz vardı. Onunla ilgili adımlarımızı attık. Ancak Marmara Üniversitesi Rektörlüğü, sonra değişen rektör sözünde durmadı. Bizi çayırın dışında tuttu ve işi yapmasına engel oldu. Yapacak bir şey yok. Adamların mülkleri.
Siz belediye başkanı olmanız başkasının mülkü üzerinde söz hakkı vermez size. Siz ancak anlaşırsanız karşılıklı, nasıl Büyükşehir'den, Büyükşehir'e ait olan kısmın bize devrini sağladıysak, Marmara Üniversitesi ile de protokol yapmıştık ama bir önceki rektörden sonra gelen rektör durumu değiştirdi. Başka beklentileri vardı adamcağızın veya rektör beyin. Gerçekleşmedi. Biz de çayırı yapamadık. Bu bizim Hisarlara veya Beykozlara Küçüksu Çayır'la verdiğimiz taahhüdü bizden kaynaklanmayan sebepler yapamadığımız gerçeğini ortadan kaldırmaz. Bu gerçek. Bizim yapamamamızın sebebi bizden değil, üzerindeki mal sahibi olan Marmara Üniversitesi'nin olaylara bakış tarzındandır. Aynı Marmara Üniversitesi rektörü bu sefer Hisar'a ait olan spor tesislerini yıktırmayı, ki bizim yaptığımız projede Hisar Spor Kulübü'nün tesisleri yerinde korunmuştu. Sahalarda, halı sahalarda korunmuştu. Öyle bir çayır projesi geliştirmiştik. Ama tabii ki orada yıkılınca yeni proje tamamına kapsamı geçti. Çünkü Hisar Kulübü'nün orada uzun yıllar otursa bile orada kalmasını gerektiren hukuki hiçbir gerekçeleri yoktu. Şimdi spor kulübü başkanlarının veya spor kulübü mensuplarının bir eksik anlayışları var. Belediyelerin kendilerine sürekli spor sahası yapıp veya bina bulup vermekle yükümlü olduğunu zannederler. Bu çok yanlış bir düşünce ve sakil bir düşünce. Demek ki konular haberdar değiller. Belediyeler planlarına spor alanları koyarlar. Yapmaya da çalışırlar. Ama siz bir ilçe içerisinde mantar biter gibi spor kulüpleri kurmaya başlarsa bunlara siz saha yetiştiremezsiniz. Bunlara kaynak yetiştiremezsiniz. Aklına esen, canı sıkılan, sabahleyin erken kalkan ben kulüp kuracağım da kulüp kurarsa, bir ilçede 25'i 30'a yaklaşacak kulüp olursa bunu siz bitiremezsiniz. Mümkün değil ki. Bir belediye başkanlarının, kulüp başkanlarının taleplerini mantıklı olarak gerçekleştirmeleri gerekir. Yoksa her önüne gelen bana bina yap. Nasıl yapacaksınız? Yer yok ki yapasınız. Keşke olsa da 1000 tane spor salonu yapsak. Keşke olsa da 1000 tane saha yapsak. Olmayan bir nasıl yapacaksınız? Bir ilçenin planlaması olur. Şu anda İstanbul'da en çok sahası olan ilçe Beykoz'dur. Gidin her tarafa sorun. Bütün ilçelere danışın. Bizden daha çok futbol sahası olan, belki de kapalı saha olan ilçe bulamazsınız. Bunun için biz özellikle Beykoz'da yeni bir konsept olsun diye Şahinkaya projesini gündeme aldık. Belediye başkanı olarak üzerime vazife olmamasına rağmen Kalktım, Şahinkaya'nın arsa tahsisine en büyük gayreti biz gösterdik, sağladık. Arkasında yetmedik. Olur ki özel idare proje yaptırmada sıkıntı olur. Yapmazlar, uzar iş diye kalktım oranın spor futbol sahasının, yüzme havuzunun, iki tane kapalı spor salonu projelerini kendim yaptırdım. Parasını ben ödedim. Arkadan o projelerin uygulanabilmesi için statikle mekanik projelerin yapımında biz ihale ettik. Onu da gerçekleştirdim ve il özel idaresine ihalesine teslim ettim. Bütün bunları bu spor alanına aşık olan bir belediye başkanı yapar, başkası yapmaz. Ondan kalmadık. Biz yine bölgemizde hemen kendimize ait olan bir spor kompleksinin, Şahin Köktürk'ün açık olan havuzunun kapalı olması için biz bir gayret ettik. Büyükşehir'e bir protokol yaptık. Önce alanı yaptılar, havuzu, kapalı havuzunu yaptılar, yarı olimpik bize teslim ettiler. Ama biz gördük ki bu salon işletmek, kapalı havuz işletmek ve salon işletmek bir ilçe belediyesi yapacağı iş değil. Şu anda çevremizdeki birçok ilçe belediyesi yaptırdıkları salonları Büyükşehir'e devretmenin gayreti. Çünkü maliyeti çok yüksek. Yıllık en az burası 2 milyon lira yakın zarar eden bir kuruluş olarak karşımıza çıkacaktı. Ve bugün biz burasını yine Beykoz halkının kullanılmasına açarak tamamını yüzme havuzunu ve kapalı spor salonu yenilemek suretiyle aynı zamanda handbol oynayacak tarzda sahada değiştirildi. Tribünler tekrar yenilenmiş oldu ve bina güçlendiriliyor. Büyükşehir'e biz burayı devrettik. Meclis kararıyla birlikte anlatarak neden? Öyle gerekiyor. Bu bütçe, belediyenin bütçesinde bu kadar parayı oraya vermenin hiçbir mantığı yoktu. İyi işletmecilik olmayacağı düşüncesiyle. Çünkü özellikle havuz çok önemliydi. Orayı iyi kullanmak lazımdı. Yoksa Allah korusun. Birisi mikrop kapar, bir hastalık olur, başka bir sıkıntı olur. İyi bakım yapamazsınız. Bu bizim için zorluk olur. Paşabahçe Spor Kulübü'nün sahası, şu andaki o kullanılan sahayı vakıflar alıyorlardı. Kiraladık ve buradaki arkadaşlara tahsis ettik. Beykoz sahasını biliyorsunuz şu anda 100 bin liraya aşağı yıllık kira veriyorum. Orasını kiraladım, tahsis ettim. Bunlar benim işim değil aslında normalde. Hiç yapmamam gereken işler bunlar benim. Ama sahip çıkmazsam bu bölgedeki kulüplerimiz teker teker yaprak dökümü gibi döküleceklerdi. Sıkıntıya gireceklerdi. Bunu yaparak biz bir büyüklük gösterdik. Yoksa görevim diye yapmadım ben bunların hiçbirisi. Ben bunlar görevim değil. Kiralayıp da vermek değil. Soğuk Spor Kulübü sahasını yeni baştan şu anda geçen açılışı hep beraber yaptık. Pırıl pırıl hale getirdik. Aynı zamanda orada hanımlar için de bir kapalı spor salonu yapmış olduk. Özel. O hizmeti açtığımızı hep beraber sizler gördünüz.
Şimdi 5-6'ya yakın ayrı şu anda ihalesi yapıldı. 6 tane bir saha yapacaksınız, halı saha yapacaksınız galiba. 6 tane halı saha ile ilgili şu an ihale yapıldı. Yeni olan mahallelerimizde kaç?
Hazırlıklar yapılıyor başkanım. İhale yapılmadı, hazırlıklar yapılıyor.
Evet, affedersiniz. Şu anda ihaleye çıkacağız ve bu sene inşallah başlayacak ve bitireceğiz onları da. Gücümüz yettiği kadar bölgedeki spora ihtiyaç duyulan alanları yapmaya çalışıyoruz. Bu bizim görevimiz olduğu için değil. Çünkü bunu yapması gereken normalde Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı birimler yapacaklar. Devlet yapacak. Biz de devlet sayılırız ama asıl iş onların. Ama biz ne yapıyoruz? Asıl iş onların olmasına rağmen bu bölgede bizim kardeşlerimiz, evlatlarımızı spor yapmasını geliştirebilmek, çoğaltabilmek için de böyle bir taşın altına hakkımız olmamasına rağmen elimizi sokuyoruz. Dolayısıyla buradaki kulüp başkanlarının, belediye başkanı bina yapmak, vermekle mükelleftir sözü eksik bir ve bilgisizce söylenen bir sözdür. Herhalde bilgiler olmadığı için kolay konuşabiliyorlar. Belki yetişme tarzları da bunda etkili olabiliyorlar. Herkesin geldiği bir sokak vardır, bir mecra vardır. O tarz büyük bir ihtimalle herkesin konuşmasına da yansıyor. O yansıma çerçevesinde bizim de böyle bazen bayramlık ağızlarımız vardır ama her zaman kullanmak istemeyiz. Kullanmak da çok doğru da, o isabetli de olmaz. O bakımdan arkadaşlarıma tavsiyem, kulüp başkanlarına kimlerse kullandıkları cümleleri ve belediye ait görevleri iyi bilsinler. Belediye ait görev ve sorumlulukları iyi bilmezlerse her aklına gelen her şeyin bizim tarafından yapıldığını düşünürse o zaman başka kurumlara ihtiyaç kalmaz. Yani bütün sahaları ben yapacaksam, okulları ben yapacaksam, her türlü yardımla ben gerçekleştireceğim, o zaman devlet kurumuna diğerlere ihtiyaç kalmaz. Yani sağlığa hizmeti ben vereceksem o zaman diğer kurumların varlığına ihtiyaç yok ki. Belediye tamamen bağlı, hepsi belediye yapar biter. Niye o zaman bu kadar ayrım yapılmış? Niye bu kadar farklı alanlar çıkartılmış? Dolayısıyla bizim vatandaşlarımızın genelde Beykoz halkının da böyle bir özelliği var. Belediye her işi yapar diye bir kafada bir mefhum oluşmuş, bir kanaat oluşmuş. Kolay o çünkü neden? En rahat gidebildikleri yer belediyelerdir. Belediyelere gidenler en rahat konuşacakları insan belediye başkanıdır. Söz söyleyecekleri veya sitem edecekleri insan belediye başkanıdır, yardımcılardır, meclis üyeleridir veya belediye memuru çalışanlarıdır. Hiçbir kamu kurumunda diğer müdürlerine bizim belediyedeki müdürler kadar insan gitmez. Gitse de bize konuştukları kadar onlara rahat konuşamazlar.
Niye? Belediyeyi biraz daha vatandaş kendine yakın hissediyor. Burada seçilmiş insanlar var, meclis üyesi, başkan var, yardımcı arkadaşlarımız var. Bunlar da müdürler de onlar gibi de büyük bir ihtimalle bizim müdürlerimiz arazide veya bulundukları yerlerde diğer kamu kurumlarındaki müdürler kadar ne söz işitirler ne de kendilerine müracaat yapılır. Niye? Siz belediyesiniz, yerel yönetimlersiniz, halkla iç içesiniz. Siz her şeyi dinlemekle mecbursunuz. Sizin sitem etme hakkınız yoktur, söz söyleme hakkınız yoktur. Siz sadece dinlersiniz, her türlü sözü alacaksınız ve kaldırmak zorundasınız diye de bir yaklaşım var. Dolayısıyla bugün ben bunları sizinle paylaştım. O beyandan sonra söyleyecek çok fazla söz yok. Yani çıkıp basında uzun uzadıya çıkan, sonra özet olarak yaptıkları yazılı şeyden sonra söylenecek fazla bir şey görmüyorum. Ben diğer arkadaşlarımın yazdıklarının da hilaf hakikat olduğunu düşünmüyorum. Hiç kimse onlara gidin şöyle bir şey yakalayın yazın dememiştir. Ama sözün sahibi olan kulüp başkanı arkadaşımız ben böyle şey söylemedim diyorsa artık sular duruyor. Diyecek söz yok artık ondan sonra. İleride söylemenin bir mantığı yok. Böyle bir beyan olmasaydı bugünkü toplantıda söyleyeceğim sözler biraz daha farklı olacaktı. Ama bu beyandan sonra, böyle ifadeden sonra söz söylemeyi ben artık uygun görmediğimi sizlere ifade edeyim. Bir şey daha söyleyeyim. Aynı zamanda biz Hisar'da bir de derneğimiz var orada biliyorsunuz. O derneğimize de biz belediyemizin irili ufaklı da olsa bir yeri tahsis etmiş vaziyetteyiz, kullanıyorlar. Herhangi bir bedel almaksızın onlara verdiğimi söyleyeyim. Ama ne hikmetse Hisar camiasında bütün bunları yapmamıza rağmen bu arkadaşlardan biz arzu ettiğimiz tarzda olgun bir yaklaşım görmüyoruz. En son bir panel yapmışlardı. Biz de Beykoz, pardon özür dilerim, Küçüksu Çayır'ın konusuyla bu panele gittik. Oradaki sergilediği davranış, orada gelen Hisarlı vatandaşın orada yine hiç olmayan konuşma üslubu ve adabı bilmemesini doğrusu ben Hisarlılara hiç yakıştıramıyorum. Hisar bize emanettir. Kimin emaneti biliyor musunuz? Yıldırım Beyazıt Han'ın emanetidir. Bakın biz geçen sene Hisar'ın bütün arka sokaklarını yeni baştan güzelleştirdik. Ne için? Onu orada yazdım ben. Bunu biz size Yıldırım Beyazıt Han'ın sizler hatırasısınız. Orada oturuyorsunuz. Onun için yapıyorum dedim. Açık söyleyeyim bunu, hiç şey yok.
Tabii ki bu ülkenin vatandaşısınız ama orada ecdat hatırası var. O hatıra bizim saygı göstermememiz, sahip çıkmamamız düşünülemezdi. O sokaklara girdik. Sizler de gezdiniz büyük ihtimalle gezebilirsiniz. Pırıl pırıl farklı bir hale getirdik. Niçin? Hisar'a yakışsın diye. Ama Hisar içerisinde bazen sözünü eksik bilen insanlar çıkabilir mi? Maalesef çıkıyor demek ki. O da herhalde bir eksiklik veya ne kabul ederseniz edin. Bizim insanımızın bir eksiklik olarak kabul ederseniz öyle etmek lazım. Öyle biz Hisar'a biliyorsunuz orada bir namazgahımız var. Biz Hisar canlansın ve Hisar insanların gelip gitmesiyle biraz da hayat bulsun diye yaz boyunca 5 veya 6 ay boyunca biz her cuma günü orada cuma namazı kılmasına dini hizmette yapmasına yardımcı oluyoruz. Ve bir de orada ikramda bulunuyoruz ki oraya bir bayram havası gelsin. Hisar'a bir bayram şenliği gelsin. İki, şu anda takip ettiğimiz bir projeyle Hisar Kalesi'nin içerisindeki özel şahıs mülklerinin istimlakına yardımcı olmaya çalışıyoruz. İnşallah kısa zamanda bu istimlaklar bitecek. Hisar Kalesi'nin içerisindeki alanlar, şahıs alanlar kaldırıldıktan sonra kale çok daha farklı olarak kullanılmaya başlanacak. Belki bilmiyorsunuz, şu anda kalenin içerisinde bir takım yerler özel mülkiyettir, şahıslara aittir. Diyebilirsiniz ki niçin kale açılmıyor, niye vatandaş hizmete sunulmuyor deme belki hakkınız var. Bilmenizi istediğim konuyu söyleyeyim. Hisar Kalesi'nin içerisinde karşınıza aldığında ama kalenin sol tarafında olan hem dışında hem içerisindeki yerler özel mülkiyete aittir. Enteresan bir şey. Dolayısıyla öyle olunca da Büyükşehir Belediyesi de bakanlık da burada bu istimlaklar bitmeden bir şey yapma şansına sahip değiller. Şu anda bu istimlakla görüşmeleri devam ediyor. Belki mahkeme boyutlarda olabilir.